Biz o gün suçluları korkudan gözleri gömgök kesilmiş olarak bir arada toplayacağız. Onlar o zaman aralarında fısıldaşarak birbirlerine, siz dünyada sadece on gün kaldınız diyecekler. Onların aralarında ne konuşacaklarını biz en iyi bileniz. İçlerinden en akıllıları da, siz dünyada sadece bir gün kaldınız diyecektir. Onlar sana kıyamet günü dağların ne olacağını soruyorlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak, yerlerini dümdüz bir durumda bırakacak. Öyle ki sen orada ne bir çukur ne de bir tümsek görmeyeceksin. O gün herkes kendisinden kaçış olmayan çağrıcıya uyacaktır. Çok merhametli olan Allah'ın huzurunda sesler kısılmıştır. Öyle ki fısıltıdan başka bir ses işitmezsin. O gün çok merhametli olan Allah'ın izin vereceği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati yarar sağlamaz. O insanların önlerindekini de arkalarındakini de bilir. Onlar ise bilgice onu kuşatamazlar. O gün bütün yüzler o diri ve her şeyi ayakta tutan Allah'a boyun eğmiştir. Haksızlık yüklenen kişi ise kaybetmiştir. Bununla birlikte kim inanmış olarak iyi işler yapmışsa artık o haksızlığa uğramaktan da hakkının yenilmesinden de korkmaz. İşte böylece biz onu Arapça bir KUR'AN olarak indirdik ve onda tehditlerden nice türlüsünü açıkladık ki belki sakınırlar veya kendileri için yeni bir hatırlatma olur. Gerçek egemen olan Allah yücedir. Sana KUR'AN vahyolunurken henüz vahyedilmesi tamamlanmadan onu okumaya kalkışma. Ey Rabbim, ilmimi artır de. Andolsun ki biz daha önce Adem'den söz almıştık. Ancak o onu unutmuştu. Biz onda bir kararlılık bulamamıştık. Hani bir zamanlar meleklere Adem'e secde edin demiştik. Bunun üzerine onlar İblis dışında secde etmişlerdi. O ise karşı çıkmıştı. Biz de dedik ki ey Adem, bu hem senin hem de eşin için bir düşmandır. O halde o sakın sizi cennetten çıkarmasın. Yoksa yorulur, sıkıntı çekersin. Ama burada ne acıkacak ne de çıplak kalacaksın. Ne susuzluk çekeceksin ne de güneşten etkileneceksin. Ama şeytan ona, ey Adem, sana ölümsüzlük ağacını ve